Evet arkadaşlar, videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu yeni başlattık şu anda. Öbür videoyu sileceğiz. Part 2'si gelecek bu videonun, hiç merak etmeyin. Şu anda başlıyoruz.
Evet, top bende arkadaşlar. Berat baskı yaparak topu kaptı. Evet, topu tekrardan aldım.
Hangi kale benim?
Evet.
Arka.
Bernardo Silva.
Seni olduğu taraf. Arkadaşlar şu anda baskı yapıyorum.
Ama bir çare yaramıyor.
Orada bir top kaybı şimdi.
Arkadaşlar topu aldım, ilerliyorum.
Saka. Sürüyor topu.
Evet.
Güzel ilerliyor.
Önüm bomboş.
Ve gola geliyor, gola geliyor.
Şut şansı.
Hayır
Ve gol attı arkadaşlar.
İkinci şut şansı var. Top ağlara gidiyor.
Maç 4-2 oluyor. 4-4 yapmaya çalışıyoruz.
Gol geldi. Gol oldu. Tribünler ayakta, tribünler coşkulu.
4-1'den 4-2 oldu arkadaşlar.
Gol geldi değerli izleyiciler.
Devamları gelecek daha bu gollerin.
Ederson. O noktada tribün önceden çıkaramayınca gol de kaçınılmaz oldu.
Başla Berat. Arkadaşlar Berat bana 4 tane attı.
Gol geliyor, gol geliyor. İşte gol geliyor.
Liverpool tam bu golle birlikte mücadeleye
Gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor.
Arkadaşlar Berat Çolak.
gol değil, goller lazım.
Var.
Böyle giderse o bahsettiğin golleri de bulabilirler Arda.
Arkadaşlar Berat Çolak yazdığınızda bir tane daha hesap çıkıyor.
İyi gidiyorlar.
Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, iyi gidiyorlar hocam.
Unutmayın.
Saka. O noktada iyi sürükledi.
Arkadaşlar yine o pozisyon. Ve
Gol değil, top tutuyor.
kaleci de.
Ederson top onun kontrolünde şimdi.
Başlat. Başlat. Arkadaşlar şurada kafaya koyduk.
Saka.
Sakara top arkadaşlar. Pardon.
İçeri bir kafa.
Lan.
Kroos.
Arkadaşlar şu anda telefon yanımızda olmadığı için şarkı da açamıyoruz.
Rodrigo. O noktada bir top kaybı.
Bir dakika, maçı durdur açak. Benim yanımda telefon var.
Saka.
Maçı durdur abi.
Arkadaşlar bekleyin. Hemen bu pozisyonda maçı durduruyoruz.
İyi sürükledi o da.
Maçı durdurdum. Bu şarkılar açalım.
Ne açak?
Arkadaşlar ne tür müzikler seviyorsunuz yoruma yazın. Arkadaşlar bu olur mu? Herhalde.
Vurdu kaleye. Yerinde müdahale son anda.
Güzel müdahale.
Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Aha ya var yeni tane.
Ben arkadaşlar hepsini söyleyeceğim, sen de arkadaşlar.
Hızlı çalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Tamam mı?
İyi top denedi.
Sen arkadaşlar söyle.
Şaka.
Arkadaşlar bilmiyorum.
İyi yüklendiler. Ancak sonuçlandıramıyorlar
Ben söyleyeceğim arkadaşlar.
Abi sesini aç.
atağı.
Organize geldiler ama sonuç alamadılar ataktan.
Sesi bu.
Hoparlörü patlamış.
Organize gelişen atakta önleri boş duruyorlar.
Bunun hoparlörü patlamış.
Atar.
Aç aç.
Arkadaşlar şey kapatıyoruz. Ya arkadaşlar niye başlattın?
Arkadaşlar başlattık şu anda.
Ake.
Almaya çalışıyoruz.
Thiago.
Şu anda aldık. Aa, onu vermedi alçak.
Saka.
Arkadaşlar aldık topu, ilerliyoruz.
Sağ alandan koşuyor şimdi.
Çok iyi gidiyordum arkadaşlar ama maalesef topu kaptırdım ve geri aldım.
İyi bir koşu fakat savunma geçit vermedi.
Şutlarımı, paslarımı gönderiyorum. Ama topu yine kaptırdım maalesef. Şutumu gönderdim arkadaşlar.
Ne pas.
Liverpool topu tekrar kazandı.
Arkadaşlar bir daha verdim.
Ve arkadaşlar bu oynadığımız oyunun adı
O noktada bir engelleme var.
PES 2024.
PES 2024.
Karar faul.
Böyle yanlışlıkla bir kanaldan oynamıyoruz.
Cross. Foden.
PlayStation 4'ten oynuyoruz, haberiniz olsun.
Saka. Top kaybı.
Almak isteyenler Trendyol'dan tercih ederim.
Foden.
Trendyol'da gel, pardon.
Şut şansı.
İstanbul'dan getirtirebilirsiniz.
Ederson izin vermedi.
Çünkü bunu sıfır aldık.
Bir şans daha eriyor. O fırsatta kaçıyor.
Şu anda sıfıra 13 milyar alabilirsiniz.
Walker iyi takip etti pozisyonu.
Dubai çikolatasına bir dahaki şeyde deneyeceğiz.
Atağı kesti.
Ben arkadaşım Dubai çikolatasını şimdi sevdim denemiş.
Gallagher.
Ben de denemişim, var mı bilmiyorum.
Saka.
Babam aldı.
Pas isteyen arkadaşları var.
Evet arkadaşlar.
Orta alanı çok geçiyorlar. Atak fırsatı doğabilir.
Şu anda topu aldık.
Şimdi kaleye vurdu.
Ve rövaşataya kalktık.
Hele maçı bitirdi.
İyi düşündü ama istediğini yapamadı.
Niye?
Düşünce güzel uygulama sıfır. Evet hocam, düşündüğünü
Evet arkadaşlar.
Maçı
Berat
uygulayabilse sonuç farklı olabilirdi
bitirdi.
şuraya bas.
kesinlikle.
Elleme bak yine geri gel.
Arkadaşlar şu anda arkadaşımız gitti.
Ne oldu? Başlatmayın, ben başlatmıyorum.
Nene Junior Finito, yeni Tata Taliko, Ada Gulur Guler A yeni Ala Madrid.
5 30.
Hop, hoppa. Oy ağzımı nerede? Ben orada gizleyeceğim biraz. Hadi başlat. Çarpıya bas.
Başlayacağım.
Çarpıya bassana. Aga hadi zaman gidiyor. Çarpı.
Cross. Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, top el değiştirdi.
Oğlum baskı. Aferin. Ver pası mükemmel.
İleri oynadı.
Ara pası verin.
Stones ileri uzattı pasını.
Ara pas verdik işte.
Savunma önde yakalandı. Bir kontra çıkardı.
Topa vurduk. Ve Panenka denedik.
Olmadı. Değerlendirme pozisyonu.
Şöyle şuraya basıyorsun Berat.
Arkadaşlar topu aldık. İlerliyoruz.
Şimdi çok süratli tehlikeli atak.
Önümüz bomboş ve vurduk gol.
Ve gol!
Maç 4-3 oluyor.
Gol!
Ben yenemeyeceğim sana.
Gol! Gol! Gol!
Yere mi?
Top direğe vuruşuyor, gol geliyor değerli futbol severler.
Bir şey yapmışlar burada.
Arkadaşlar.
Tribünlerde sevinç var, gol anını yaşıyoruz
Kim İsmail Baba mı?
Evet.
şimdi. Evet değerli izleyiciler, heyecan dolu bir an yaşıyoruz.
Evet abi hadi başlayalım.
Mücadeledeki ikinci golünü kaydediyor bu arada değerli izleyiciler.
Bugün çok etkili.
Değil mi hocam? Çok etkili bir performans sergiliyor ve göz ve gol, serbest vuruş kullanılacak.
Evet. Arkadaşlar verdim pasını. Kevin De Bruyne sarı kart verdi.
Saka.
Verilmiş nedense bilmiyorum.
Bırak bir gol atma.
Köşe vuruşu.
Kendi kaleye.
Yok. Şimdi kaleye. Ha?
Abi, bunu abi, bunu kardeşi tam dedi, ben de yapayım buna vereyim.
Müthiş yükseldi. Çok etkili geldiler ama sonuçsuz kaldı pozisyon.
Çok etkiliydi.
Abi bak, bittiğinde kapatın gelin bize yardım edin, tamam mı?
Tamam. Başlat. Başlat.
Van Dijk. Tehlikeli olabilir. Fırsat, net bir fırsat. Gol şansı. Kaleyi yokladı.
Ne?
Kaptırılan top.
Onu da kaptırmazsın be.
Ve top uzaklaştırıldı.
Hadi gel.
İleri uzattı. Harika bir fırsat.
Küfür etme. Berat.
Abi.
Ama bizi kimler izliyor?
Canlı değilim.
Önüne doğru fakat top dışarıda korner.
Hiç ben mamis.
Oğlum. Arkadaşlar şu anda ne kadar pozisyon varsa hepsini kaçırdı Berat. Berat şuraya basıyor. Aferin. Arkadaşlar Berat oynamayı bilmiyor.
Ve Thiago.
Yalan söylüyor arkadaşlar, şu an öndeyim.
Arkadaşlar izleyin bu gol benden size gelsin.
Saka.
Hop.
Şu anda maçı bir durdur, maçı bir durdur.
Şimdi bir karşı atak şansı.
Yok.
Maçı bir durdur.
Tehlikeli olabilir.
Hayır top bende.
Güzel hareketler. İçeri kesti. İyi yükseldi. Son vuruş etkisi.
Bunları atmaları gerek Arda.
Değerlendiremediler pozisyonu.
Nereye basıp durduruyorsun?
Bırak.
Evet. Arkadaşlar dövüş videosuna geçeceğiz birazdan.
Arkadaşlar maç bittiği gibi geçeriz.
Ya maç.
Şöyle yap. Arkadaşlar maç bitti mi geçiyoruz.
Şimdi pasını aktarıyor.
Arkadaşlar şu anda Berat bana gol atmaya çalışıyor. Bir daha basma Berat oraya.
Yames ikili mücadeleyi kazandı orada.
Berat basma.
Yames ileri uzattı topu.
Alex!
Sağ alanda etkili gidiyor.
Alex'ten alacağım topu.
Saka. İyi sürükledi orada. Şut şansı.
Berat!
Yerden ortaladı.
Berat!
Tamam.
Oynama bak.
Biraz da olsa umutları var gibi görünüyor değil mi hocam?
Tam bir golü eksik bıraktım.
Sevgili Arda, futbolda her an her şey olabilir.
At.
Birazcık inanmaları gerekiyor.
Hadi at çabuk at.
Kesinlikle hocam.
Lan atamıyorum.
Yüksek bir top doldurdu içeri.
Oyna oyna devam et.
Kim oynuyor? Kim oynuyor?
Öndeyim, öndeyim.
4-3.
Reşo verin hele.
Tamam.
Yok yok.
Gel tamam çık.
Ben. Abi öndeyim ha.
Hangi takım sen?
Evet arkadaşlar.
O mavisi. Michi nasıl mı ne?
Manchester United.
Evet.
Yok.
Haaland.
Abi 4 tane ha.
Evet arkadaşlar. Şu anda abimiz oynuyor.
Karambol var.
Abi 4 tane.
Berat Saka merhaba.
Saka.
Saka.
Düdük geliyor.
Evet gol.
Karambol.
Hadi. Hadi.
Ben 4 tane.
Hadi.
Senin için 4 yaptım Yaşar abi.
Arafat yalan söylüyor abi.
Ew.
Sana ver. Evet arkadaşlar. Şu anda topu almaya çalışıyoruz.
Haaland. İçeri sokulmak için top çeviriyorlar Robertson.
Evet topu aldık, verdik pası.
Yükseltti karambol.
Ve gol.
Gelme lan.
Geliyorlar.
Gelme.
Şappe!
Beşeke sustu.
Sus eşek.
Çok eşek adam.
Abi kullan. Ben mi kullanacağım?
Kaç lan takım?
Bilmiyorum.
Saka. Orada bir omuz müdahalesi. İkili mücadeleyi kaybetti. Topu ele geçirdi.
Arkadaşlar topu aldık.
Hadi.
Shaw bir pas. Düdük geliyor. İkili mücadele karambol.
Bak lan buraya.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Part 2'de.
Aa.